Çok güzel yapıyorsun, aferin sana. Minik minik tırtıllar.
Oğlum.
Allah.
Oğlum.
Allah.
Oğlum.
Yavaş elini atma, atma oğlum, atma.
Çık çık çık.
Tırtıl kelebek mi oldu, uçuyor öyle?
Evet.
Ha, tırtıl büyüyünce kelebek oluyor biliyorsun değil mi?
Nasıl?
Kelebek oluyor.
Açar.
Nasıl? Böyle küçük küçük minik oluyor. Sonra ağaçlardan yapraklar kıtır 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 yiyorlar. Sonra bir bakıyorsun kanatları çıkıyor. Ondan sonra kelebek oluyor, uçmaya başlıyor.
Ben nasıl ben?
Sen görmedin mi onu?
Evet.
Ben sana göstereceğim onu, tamam mı?
Üçe.
YouTube'da göstereceğim sana.
Üçe yedi.
Güzel olmuş mu?
Hı hı.
Hmm, afiyet olsun. Yiyebilirsin. <laughs> Çok mu sıcak?
Evet.
Yandın mı?
Evet.
<laughs>
Mavi şey. Ha gelin burada biliyor bunlar. Kadınlar şey. Allah'ın inşallah da.